Ey kapıları açan, sebepleri hazırlayan, kullarının kalplerini istediği tarafa döndüren, hayrette kalanlara öncülük eden Allah'ım. Ey yardım isteyenlere yardım eden, mahzunları genişleten Allah'ım, bana yardım et, bize yardım et ki sana güvenelim. Ey Rabbimiz, sana tevekkül ettim, İşimin hepsini sana havale eyledim. Bütün işimi sana çevirdim. Ey rızıkları veren, ey her şeyi açan, ey her şeyi döşeyen, mahlukatın en hayırlısı olan Muhammed üzerine salatu selam eyle. Âl ve ashabının da üzerine rahmetini ihsan eyle Allah'ım. Bu duada bir sızlanış ve bir yalvarış vardır. Bütün kapıları açan Mevla'dan hayırlı kapılarının açılmasını, bütün iyi sebeplerin hazırlanmasını istemektedir. Kalpleri döndüren, gönülleri oluşturan Hazreti Allah'tan yardım istenmeli. Hakka yaslanmak, bütün iradeyi ona terk etmek, rızkımızı verenin o olduğunu itiraf etmek lazımdır. İşte daha buna benzer bir iyilikler hazinesi olan bu duaya devam etmek bizim manevi faydamızın en canlı bir tablosudur. Dualar bir vesiledir. Bunlar sayesinde bize istediklerimizi verecek olan Allahu Zülcelal'dir. Ona sığınmak ve ondan dilemek lazımdır. Ayrıca bu duayı abdestli okumak hususu tavsiye edilmektedir. Rivayetlere göre Peygamberimiz hali hayatında bu duaya devam buyurmuş ve ashab-ı kirama da bu duayı tavsiye buyurmuştur. Bizim için hem maddi hem de manevi bir hazine sayılmaktadır. Allah cümlemize bu duanın ve diğer duaların faziletini nasip buyursun. Amin. Bu duanın özellikle sabahları yüz defa aynı niyetle okunmasında büyük isabet vardır diye rivayet edilmiştir.